Merhaba arkadaşlar, bugün Apple Watch'un sağlık uygulamalarını inceliyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün Apple Watch'un sağlık uygulamalarını inceliyoruz. Apple Watch saatimizdeki sağlık uygulamaları hayatımızı ne kadar kolaylaştırıyor, ne işe yarıyorlar ve nasıl çalışıyorları test edeceğiz. Geçtiğimiz haftalarda hatırlarsanız kanalımızda bir tane iPhone S E ve bir tane de iPhone seri altı incelemesi yapmıştık. Şimdi kolumda bulunan saatim iPhone seri altının Nike Edition versiyonu. Daha önceki videomuzda bu saatin incelemesinde de bulunmuştuk. Saatimiz oldukça kullanışlı. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve gayet de memnunum. Bu videomuzda saatin sağlık uygulamalarını test edeceğiz. Apple'ın bildiğiniz gibi Apple Watch'larda akıllı saatlerin en çok öne çıkan özelliklerinin başında sağlık uygulamaları geliyor. Apple Watch sağlık alanında birçok hizmet sunuyor bize. Başlıca özelliklerinde E K G, kandaki oksijen miktarını ölçme, nabız ölçme, sağlık hizmetleri ve kalp ritmini ölçme gibi birçok sağlıksal özellik geliyor. Apple en son çıkarttığı Apple Watch'unda, Apple Watch seri altı, bu versiyonunda yeni bir sağlık uygulaması olan kandaki oksijen miktarını ölçmeyi bizlere sundu. Şimdi dilerseniz sağlık uygulamalarına sırasıyla bakalım. Arkadaşlar, Apple Watch seri altıda ve diğerlerinde genel bir tanıtım yapmak istersek şuradaki dijital crown'la uygulamalar arasında geçiş yapabiliyor ve aynı zamanda parmağımızla da uygulamaların yerlerini görebiliyoruz. Buradaki uygulamaları dilediğiniz gibi kendinize göre dizayn edebiliyorsunuz. Ben kendime uygun şekilde burada dizdim. İlk uygulamamız kalp atış hızı. Uygulamamız zaten seri altının ve diğer Apple Watch'ların içerisinde geliyor. Biz sadece çalıştıracağız. Şurada kalp işareti olan uygulamaya tıklıyoruz ve bizim direkt ritmimizi ölçmeye başlıyor.
Burada dikkat etmemiz gereken şey kolumuzu bir masaya dayayıp kıpırdamamamız gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi dakika, dakikada seksen dokuz atış ile kalp atışı ritmimizi anlık olarak ölçebiliyor. Tabi şurada grafikler de var. Bu grafikler en üst limit ve en alt limitleri gösteriyor. Herhangi bir şekilde bir anormallik olduğunda bunu size bildirebiliyor. Ee, daha öncesinden de dinlenirken ve yürürken ki kalp atış hızlarında yine buradan ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca sağlık uygulamasında bulunan tıbbi yardım için belirttiğiniz kişiyi de yine burada bir sorun olduğunda arayabiliyor. İkinci uygulamamızda E K G. Apple E K G özelliğini seri beş ve seri altı saatleriyle bizlere sundu. E K G özelliği yine uygulamalarımız içinde bulunan şu kalp ritmi gibi bulunan işaret ile çalışabiliyor. Gördüğünüz gibi bir kalp işareti çıkıyor ekrana. Şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Kalp işaretinden bizim E K G'mizi ölçmeye hazır olduğunu söylüyor. Yine diğer kalp ritmi ölçen uygulama gibi kolumuzu masaya koyarak ölçmemiz gerekiyor. Fakat bu sefer farklı olan şey Digital Crown'un üzerine parmağımızı da koymamızı istiyor. Digital Crown'un üzerinde bir sensör var ve oradan sizin parmak ucunuzdaki ritmi de alarak tam bir ölçüm yapacak. Dilerseniz şimdi uygulamaya geçelim ve sonucu hep beraber görelim. İşaret parmağımızı Digital Crown'un üzerine tutuyoruz ve konuşmadan sabit bir şekilde bekliyoruz. Yaklaşık otuz saniye bizi bu şekilde bekletecek. Şimdi ekranda yazan bilgilerin ne anlama geldiğini gösterelim. E K G uygulaması arkadaşlar hiçbir şekilde sizin kalp krizi geçirip ya da herhangi bir şey hastalık geçirip geçirmediğinizi gösteren bir uygulama değil. Sadece kalbin sinüs ritmini gösteriyor. Atriyal fibrasyonlar bulgusunu göstermediğini söylüyor. Bu ne demek? Apple doğrudan size bir kalp krizi riski belirtmiyor. Sadece sinüs ritminizi gösteriyor ve bunun normal olduğunu söylüyor. Sinüs ritmi kalbin atış hızlarında bulunan ritimlerden birisi. Bunda bir problem olduğunda ise sizin bir sağlık kuruluşundan destek almanız gerektiğini size bildiriyor.
Tabi burada bu uygulamada bunu denerken her seferinde farklı sonuçlar verebileceğini mutlaka unutmayalım. Çünkü, e, sabit bir sonuç vermiyor. Duruma, o anki kalp hızınıza ya da, e, heyecanınıza göre de sonuçlar değişebiliyor. Birkaç kere yaptıktan sonra sürekli olarak eğer ki, e, sinüs ritminin düzgün olmadığını size uyarısını veriyorsa o zaman bir sağlık kuruluşuna görülmenizde fayda var. Gerçekten E K G özelliği stabil çalışıyor ve güzel sonuçlar verdiği de yine internetteki diğer videolarda görebiliyoruz. Evet, bir diğer özelliğimiz ise kandaki oksijen miktarını ölçmek. Şimdi o uygulamamıza geçiyoruz. Ne işe yarıyor kandaki oksijen miktarını ölçmek? Şimdi biliyorsunuz ki çağımızın hastalığı olan kovid on dokuzla beraber kandaki oksijen miktarı daha da önem kazandı. Kandaki oksijen miktarını hastanelerde ölçen kocaman cihazlar bulunuyor. Fakat Apple bunu bu saatin içerisine de koymuş durumda. Dikkat ederseniz bu saat diyorum çünkü sadece şu anda seri altıda var. Seri altı ile birlikte yeni bir sensör dizaynı ile kandaki oksijen miktarını ölçebiliyoruz. Nasıl bir sonuç çıkmasını bekliyoruz? Tıbbi olarak yüzde doksan beş ve yüzde yüz arasında bir sonuç çıkması gerekiyor. Eğer bu sonuç çıkarsa kanımızda herhangi bir şekilde problem yok demektir. Ama bunun altında rakamlar yine sık sık geliyorsa sonuç bizim için tehlike belirtiyor olabilir ve bu durumda bir sağlık kuruluşuna gitmekte fayda olduğunu söylüyor. Dilerseniz şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Yine masa üstünde sabit şekilde kolumuzu tutmamızı isteyecek ve yaklaşık olarak on beş saniye boyunca kıpırdatmadan ölçüm yapmamızı sağlayacak. Başlıyorum. Sonuçlandı. Yine ekranımızdaki bilgilere bakalım. yüzde doksan yedi çıktı. Kandaki oksijen ölçümlerimizi aynı zamanda iPhone'daki sağlık uygulamasıyla da sakladığını söylüyor. Herhangi bir başka bir sonuç çıkmıyor. yüzde doksan yedilik bir oran gayet iyi. Bu da kandaki oksijen miktarınızda herhangi bir problem olmadığını gösteriyor. Evet arkadaşlar, bir diğer uygulamamız her ne kadar aplikasyonu şu anda listede görünmese de Apple'ın kovid on dokuzla beraber yine sağlık uygulamaları arasına koyduğu bir özellik, el yıkama özelliği.
El yıkama özelliği, saatiniz sizin elinizi yıkamaya başladığınız andan itibaren otomatik olarak devreye giriyor ve yirmi saniye boyunca saatiniz elinizi yıkayıp yıkamadığınızı test ediyor. El yıkama özelliğinin bir uygulaması bulunmasa da ayarlar menüsünden Digital Crown'la birazcık aşağı indiğinizde şurada el yıkama bölümü görünüyor. Bakın zaten uygulamanın içerisinde de bize yirmi saniye boyunca sayması gerektiğini bildiriyor. Bunu buradan pasif ya da aktif edebiliyorsunuz. Böylelikle elinizi yıkarken Apple Watch'unuz otomatik olarak yirmi saniye saymaya başlıyor. Bir diğer uygulamamız ise uyku takibi. Uyku takibi sizin uyku sürenizi ve yatma zamanınızı takip eden bir uygulama. Uyku takibi uygulamasına girelim ve bunun özelliklerine de yakından bakalım. Şimdi uyku takibinizin yatma zamanınızı, uyanma zamanınızı giriyorsunuz ve size ayrıntılı planlama sunuyor. Bu ayrıntılı planlama ile ne kadar uyudunuz, rahatlama süreniz gibi verileri size sağlıklı bir şekilde veriyor. Uyku takibi gerekli uykuyu alabilmeniz ve bağışıklığınızın güçlenebilmesi için önemli bir faktör. Bildiğiniz gibi insanların bağışıklığı uyku zaman aralıklarıyla da ilişkili. Apple Watch'unuz sizin için bunu da uyku takibi uygulaması ile ölçüyor. Evet arkadaşlar, Apple Watch'un sağlık uygulamalarının neler olduğundan bahsettik. beş maddede Apple Watch'un sağlık uygulamalarıyla ilgili genel bir bilgilendirme verdik. Eğer ki sağlıkla ilgili verilerinizi takip etmek istiyorsanız ve gerçekten de, e, endişelendiğiniz bir akrabanız ya da bir tanıdığınız varsa Apple Watch sizin için oldukça yararlı olacaktır. Şu anda burada test edemesek de düşme algılama gibi özellikler de saatin bünyesinde bulunmaktadır. Özellikle yaşlı insanlar için, tek yaşayan kişiler için düşme algılama özelliği de bu saatin oldukça avantajlı özelliklerinden. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Ciao.